Deniz, bugün kendini feda etmenin yollarını konuşalım mı?
Konuşalım. Zaten zannediyorum ikimizin de epey deneyimli <laughs> olduğumuz alanlar.
Evet. Şöyle diyor Kellybryson, elimizde kitabımız. İnsanları diyor istediğinizden daha uzun süre dinleyin. Yani onları mutlu edecek kadar uzun dinleyin diyor. Bu kendini feda etmenin <laughs> yollarından birisi. Yapmadığım bir şey değil. Yavaş yavaş şiddetsiz iletişimden sonra araya girmeyi öğrendim de. Ne yapacağız? Bununla ilgili senin bir önerin var mı?
Ben Canan her şeyden önce şeyi söyleyeyim. Benim en hala yaptığımı fark ettiğim bir şeyden söz ediyor Kellybryson. Bana çok zorlandığım bir yer benim de. Hem kendimi yanında duracağım hem de karşı tarafı tutacağım. Çünkü şiddetsiz iletişim kendi ihtiyaçlarımı gözetirken başkalarının da ihtiyaçlarını gözetmek. Şimdi benim duyabileceğimden daha fazla kelime var ortalıkta. Yani konuşma uzuyor. O sırada benim çok başıma geliyor. Mesela akşam 7-7.30 gibi anneme yemek hazırlıyorum ve o sırada gelen bir telefon. Kısa bir konuşma yapacağım. Yani diyelim 3 dakika, 5 dakika sürecek zannederken karşımdaki insan büyük bir hevesle anlatmaya devam ediyor. İşte o anda ne yapacağım? Kellybryson diyor ki o anda ya ben yemek hazırlıyordum şu an seni dinleyemeyeceğim diye açıkça söyle diyor.
Evet, ben de baştan onu söylemeyi öğrendim. Yani benim 10 dakika vaktim var. Uygun mu? Yoksa daha sonra arar mısın gibi. Hani en başından. Çünkü başladıktan sonra durdurmak bazen hani bağlantıyı da koparıyor diye başında onu söylemek bana daha böyle kolay gelmeye başladı. Ve bazen de haklısın. Yani seni duymakta zorlanıyorum. Durabilir miyiz? Tekrarlamak istiyorum dediklerini diye de bir şey söylemeye başladım. O da böyle karşı tarafta iyi ki söyledin çünkü öyle bir akış orada geliyor ki onu kesmeyeyim, ayıp olur şeysinden yavaş yavaş kurtulduğumu fark ediyorum.
Burada şey geliyor aklıma Canan. Şimdi senin söylediğin çok kıymetli. Yani kendin net olmak. Baştan net bir şekilde hani biriyle konuşurken söylemek. Aynı zamanda bazen hayat öyle bir akıyor ki artık takip edemeyeceğim bir noktaya geldiğimde de zannediyorum Kendinle bağlantın çok kıymetli. Yani şu an ben ne hissediyorum ve hani kendi ihtiyaçlarımın yanında durarak kendimi nazik bir dürüstlükle, çünkü nazik dürüstlük gibi bir laf da kullanıyor. Şefkatli, nazik bir şefkat, bir hakikilikle nasıl ifade ederim?
Şefkatli, hakikilik gibi değil mi?
Burayı araştırmaya devam ediyorum ben. Aynı zamanda çok beni etkileyen, biraz önce seninle de kayıda girmeden önce konuşmuştuk, bir cümlesi var. O bana bütün her şeyin bir biçimde formülü gibi geliyor. Şimdi kendini terk etmeden başkalarıyla bir arada olmak nasıl mümkün? Kendinden vazgeçmeden nasıl mümkün? Dinlemek de öyle bir şey. Yani duyabileceğinden fazla şeyi. Çünkü çok etkilendim şu lafından, kendini terk etmek de şiddettir diyor. Kendine şiddettir. Ve üzerimizde bir biçimde baskı kurmasına izin verdiğimiz kişiden içten içe nefret eder, sonunda da uzaklaşırız diyor. Aslında şununla bağlantı kurduğumda ben kendimi daha dürüst ifade edebilmeye başladım. Bağlantımızı sürdürmeye devam etmek için şu an kendimi ifade ediyorum. Galiba orası çok kıymetli. Yani seni aslında çok daha derinde bir yerden önemsediğim, sana çok daha derinde bir yerden kıymet verdiğim için şu an sana diyorum ki şu an dinleyemeyeceğim, biraz sonra konuşalım.
Burada özen de var değil mi? Çok böyle özen, saygı, daha böyle bir tutuş var sanki karşı tarafı da gözettiğin bir yer gibi. Yani bu, evet, kendini feda etmenin başka şeylerinden, adımlarından birinde şey söylüyor Kellybryson.
Kıymet bilir.
Her şeyi yapmaya çalış yani. Bütün istemediğin toplantılara katıl, bütün aile fertleriyle görüş, buluş, keyif almadığım birçok şeyi yapmak zorundayım, meliyim, malıyım diye her yere yetişmeye çalış, sonra böyle perişan ol gibi bir şey söylüyor. Bu da çok bilmediğimiz bir <laughs> yer değil. Burada da ne oluyor acaba? Her yere katılmak, her yere istemeden de gitmek, orada da bulunayım, bunu da yapayım. Orada da bağlantı kopmasın diye mi yoksa insanlar ne düşünürler diye bir de bir şey, bir de orada bir kalıp var mı acaba?
Bütün bunlara katılıyorum söylediklerine. Bana hep şey geliyor mesela, kendimi böyle bir şeylere yetişmek, hani otomatikten her şeyi yapmaya çalışırken ki hallerimi düşündüğüm zaman, birincisi bende bir patern çalışıyor bence. Yani paternden kastım öyle öğrendiğim bir şey çalışıyor. Yani bayramlardır oraya gidilir. Ondan sonra akşam misafir gelecekse işte mutlaka şu yemekler yapılır.
İşte, yani meli ve malı çalışıyor. Ve böyle öğrendiğim bir şey, yani hiç sorgulamadan, hani bu daha önceki kayıtlarda konuşmuştuk. Hani iyi insan olmak için bunlar lazımdır gibi bir şeyi o kadar emmiş, böyle bütün özüme geçirmiş durumdayım ki böyle olmalıdır diye yaşadığımız bir yer. Şey yok, bir dakika durayım, benim bir duygum varmış, bir ihtiyaçlarım varmış. Hani bir ben varmış benden içeri. Ben bir bakayım, benim ihtiyaçlarımla bağlantı içinde mi bu hareketleri yapıyorum? Gönülden verdiğim bir yere doğru mu gidiyorum? Yoksa mecburiyet, zorunluluk içinde miyim, görev bilinciyle miyim?
Hep dönüp dolaşıp oraya geliyoruz. Çünkü bu kendini feda etmenin yollarından bir tanesi de acı yoksa kazanç yok. Yani bir kazanmak için acı çekmen gerekiyor diye de bir kalıp var. Gene orada da kendini feda ettiğin, yani kendini düşünmediğin, kendi ihtiyaçlarının farkında olmadığın bir yer. Başka ne var? Ben en sonda gelirim. Yani orada usta çok böyle bana şey geliyor, acı geliyor, üzücü geliyor. Yani herkese koşturursun, en sonunda sen kendini düşünürsün ve yıllar geçer, biter. İşte bu zır kibarlığın, bunlar nasıl? Bunlar varsa sende, sen zır kibarsın diyor Kelly. Bunları tedavi etmek için de diyor en kolay şey şiddetsiz iletişim öğretirsin veya şiddetsiz iletişim uygularsın diyor. Bir tanesi de var, o da seninle bağlantılı diye hoşuma gitti. Eğlenmek için maaş almanın yollarını değil de yaşamak için <laughs> çalışın diyor. Yani eğlenmek için değil de yaşamak için çalışın. Senin kendi öyle bir örneğin var. Onu belki paylaşırsın bizle.
Valla okuduğumda benim de aklıma paylaşmak geldi. Aynı zamanda zır kibarlık tahsilim gereği böyle bunu konuşmak bile beni endişelendiriyordu kayıttan önce. Fark ettim ki bir patern çalışmaya başladı. Kırılganlığı da göstermek çok kıymetli şiddetsiz iletişimde. Eğlenmek için çalışmak mı, yaşamak için çalışmak mı dediğinde Kellybryson beni ilk etkileyen, yani dünyada şey yok, yani böyle hani imtiyazlar var ve bazı insanlar iş kaynaklarına çok daha hızlı ulaşıyorlar. Hatta işlere ulaşmak için gereken bilgi kaynaklarına ve eğitim kaynaklarına eşit ulaşım içinde değiliz. Dolayısıyla bazı insanlar evet yaşamak için çalışacakları işler dışında dünyanın çeşitli yerlerinde işler bulamayabilirler. Bütün bunların ben çok farkındayım. Bir onu söylemek istiyorum. Aynı zamanda benim kendi yolculuğumda olan şudur.
Yapabildiğim, yani çok kolay yaptığım bir takım işler oldu benim. Birincisi yazmak. Ondan sonra işte yazmak ne de gazetecilikle birlikte geldi. Gazetecilik beni halkla ilişkilere taşıdı. Kolay yapıyordum. Kolay yaptığım için de karşılığında insanlar bana para vermeyi uygun görüyorlardı. Yani iş bulabiliyordum. Hiç düşünmeden böyle devam ettim yıllarca. Ve bir yer geldi, bir baktım ki benim değerlerimle uyumlu olmayan bir takım işler yapıyorum. Yani hizmet etmek istemediğim bir takım kurumlarla çalışır hale gelmişti. İşte tam orada şiddetsiz iletişim hayatıma girdi. İyi ki de girdi. Ve şeye baktım, ben bu işi yaparken ne hissediyorum? Hangi ihtiyaçlarım karşılanıyor diye baktım. Vivet Alevi'nin de desteğiyle. O bana dedi ki bir işi devam ettiriyorsan büyük bir ihtimalle bir ya da birden fazla ihtiyacın karşılanıyordur. Halkla ilişkilerde çalışıyordum ve o noktada şeyi fark ettim. Sadece maddi güvenlik ihtiyacımı karşılamıyorum ben burada. Aynı zamanda yaratıcılık, topluluk, eğlence ihtiyaçlarım da karşılanıyor.
Ne mutlu. <laughs>
Şimdi ama karşılanmayan da çok fazla ihtiyacım var. Bir tarafta da bütünlük ihtiyacım hiç karşılanmıyor. Çünkü değerlerimle uyumlu olmayan bir takım kurumlarla çalışıyorum. Hepsi değil, bazıları çok saygıdeğerdi. Şimdi böyle baktığım zaman seçim özgürlüğüne geçebildim. Şiddetsiz iletişimin hediyesi. Meseleye kıtlık içinde illa bu işi yapmalıyım, başka yerden de para gelmeyecek, para kazanmak için bu iş yerinde ve bu şekilde çalışmalıyım demekten, öyle yaklaşmaktan çıktım ve dedim ki benim maddi güvenlik, topluluk, eğlence, yaratıcılık ve bütünlük ihtiyaçlarımı karşılayacak, değerlerimle uyumlu yaşamama hizmet edecek iş nedir acaba? Yani mevcut işe kendimi uydurmaya çalışmaktan çıkıp kendi ihtiyaçlarıma uygun bir iş bulmaya çalıştım ondan sonra.
Kendini feda etmedin. Tam tersine ihtiyaçlarının peşinden gidip
Evet.
seçim yap.
Ve seçim yaptım ve o zaman türlü nedenlerle Tema Vakfı'nda çalışmaya başladım. Yani bir yıl kadar Tema Vakfı'nda çalıştım ve çok mutlu hissediyorum kendimi. Bir yıl boyunca Artvin Cerattepe başta olmak üzere pek çok projede çalışma olanağım oldu. Çok mutluyum doğaya bir yıl boyunca hizmet ettiğim için. Yani bana kalırsa kilit şeydi, kendimi mevcut işlerin içine, o kıtlığın içine yerleştirmeye çalışmak yerine Kendi ihtiyaçlarımla buluşup bu ihtiyaçları karşılayacak işler bulmaya çalışmak bana çok hizmet etti, hayatım zenginleşti.
Tam orada Kelly'nin bir lafı var. Sen bu dediğinle çok uyuyor. Şey diyor, kendi ruhumun ritmine uymak. <laughs> Evet, ben ne kadar güzel bir tanım. Yani benliğimin ve yaptıklarımın eş olması gibi. İşte senin de bu verdiğin örnekler buna çok uygun olduğu için söylüyorum. Yani sen kendini feda etmenin yollarından birinde gayet seçim yaparak, kendi ihtiyaçlarının farkına vararak nasıl tedavi ederiz diye sormuştuk ya, orada bir tedavi gerçekleşmiş gözüküyor. Bundan <laughs> dolayı kutluyorum seni. Daha takdir ediyorum çünkü gerçekten zor bir karardı. Ama arkasında durdun çünkü karşılanan ihtiyaçların çok fazla.
Çok fazla korku duydum, çok fazla kaygı duydum ve pek çok şey kolay olmadı.
Hı hı.
Ama korkuyu ve kaygıyı da hep ihtiyaca tercüme ettim. Şiddetsiz iletişimin hediyesi de o. Yani duygular bizim için ihtiyaçlarımızla buluşmaya giderken bir rehber. Duygularda kaybolmak yerine o duyguları ihtiyaçların güzelliğine gitmek için bir araç olarak kullanmak. Burada topluluk çok kıymetli geliyor bana. Tek başıma bunu yapabilir miydim? Bence hayır. Ya sen bunu biliyorsun, daha pek çok arkadaşım, yani çok destek de aldım. Topluluk çok kıymetli. Şiddetsiz iletişim bu arada daha da sık düşünüyorum ve içime derinleşiyor bilgisi. Toplulukla yaşayan, toplulukla yaşanan bir yol, bir yolculuk.
Evet, bu zırh kibarlığın tedavi olma yöntemlerinde korkuyu da bahsettiğin için orada korku galiba biraz da motivasyon oluyor bu zırh kibarlıktan çıkmak için diye aklıma bir şey geldi. Çünkü geçen gün bir pastaneye gitmiştim. Korona günlerindeyiz. Geçen hafta daha her yer kapalı. Orada bana çok, ben maskeliyim ve eldivenliyim. Yanıma çok arkamdan başka bir müşteri geldi ve çok yaklaştı. Ne maskesi vardı ne herhangi bir korunağı. Şimdi burada ben normalde zır kibar olabilirdim ama galiba korku <laughs> ona şunu söyletti. Ya bu, çok tedirgin oluyorum. Aramızdaki mesafeyi 1,5 metreye çıkarırsak kendimi daha güvende hissedeceğim diyebildim. O yüzden galiba korku bayağı bir motivasyonmuş bu diye böyle şimdi zır kibar olmama <laughs> haliyle ilgili böyle bir lamba yandı. Onun yüzden paylaşmak istedim. Sen de korkuya değindiğin için. Evet, bütün bunları konuşmaya devam edeceğiz. Senin eklemek istediğin bir şey yoksa.
Çok kısa bir şey eklemek istiyorum. Sen bu örneği verdiğinde benzer bir şey ben de yaşadım.
Korkudan ziyade galiba aslında biz insan olarak kendi sınırlarımızı aslında çok iyi biliyoruz. Kendi ihtiyaçlarımızı da içimizde bir şey gayet iyi biliyor. Ama bıçak kemiğe dayanmayan konularda kendinden vazgeçmek çok daha hızlı oluyor.
Ah, çok bunu söylemen çok iyi oldu. Evet, aynen orası. <laughs>
Yani öteki artık bir dakika, yani sağlık söz konusu. Hem benim sağlığım hem senin sağlığın. Koronada galiba korkunun hizmet ettiği yer kendi ihtiyaçlarımızı çok sağlam hatırlatması.
Hı hı.
Yani kendi ihtiyacının yanında durmamak mümkün olmuyor böyle durumlarda. Halbuki gün içinde de küçük küçük şeylerden, hani iyilikten maraz doğar derler ya büyüklerimiz. Kendinden vazgeçmekten de galiba şiddet doğuyor.
O zaman haftaya görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.